Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu güzel tığ oyasının yapımını göstereceğim. Ee, üyemiz gönderdi resmini. İnşallah beğenirsiniz. Nasıl yapılıyor? Ee, aparat olarak arkadaşlar böyle sıralı inci alacaksınız. Böyle yarım inci arkadaşlar. Böyle ip. İple birlikte böyle baskı yapmışlar sanırım. Yani ip bayağı bir sağlam arkadaşlar. İncisi de sağlam. Böyle en küçük boyunu alacaksınız. Bakın bende bir büyüğü de var. Evet, ne kadar alacaksınız? Yani dört metre yazma oluyor. İsterseniz siz dört metre on santim alabilirsiniz tuhafiyeden. Evet, nasıl yaptığımı anlatayım. İlk önce nasıl yapalım? Ee, böyle altını gidin isterseniz arkadaşlar. Altına düzden de gidebilirsiniz. Ben tersten göstereceğim. Hani yön olarak aynı yöne gideyim diye. Ee, nasıl yapıyorum? iki zincir eksik geldi. Ben üç zincir çektim arkadaşlar. iki üç zincir, sıkıca üç zincir çekin. Başına dolayıp bakın her bir iki inci arasında ip var gördüğünüz gibi. Oraya trabzan yapıyoruz. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Arada üç zincir, bir trabzan. üç zincir, bir trabzan. Tek renk yazmalara göre çok güzel olur. Çok güzel bir model. Hem basit hem de sıralı arkadaşlar. Gösterişli. üç zincir, iki dediğim gibi iki zincir eksik geldi. Biraz çekiştirme oldu. O yüzden üç zincir çekiyorum. Böyle alt kısmını bu şekilde üç zincir, bir trabzan yapıyoruz. Böyle bir sıra gidiliyor. Alttan bir sıra, üstünden de bir sırada bitiyor arkadaşlar. Bu kadar yeterli sanırım. Böyle göstereyim size. Bu şekilde. Evet. Bakın üstünü göstereceğim şimdi de. E, ipinizi sabitleyin arkadaşlar. İlk başa hani yapmak isterseniz, yeni başlamak isterseniz. E, iki zincir çektim. Bakın buraya hemen bakın karşı inci iki inci arasına bir tane trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yaptım. Çok uzun yapmadım. Sonra dört zincir çektim. Trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne. Bir tanesini de araya iki inci arasındaki beyaz ipe yapıyorum. Sonra bir, iki zincir çektim. Başına doladım. Bakın karşıya görünüyor mu?
Böyle trabzan yaptım. Kamerayı düzeltmedim sanırım. Gördüğünüz gibi trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Tepesine pipirik yaptım ve sık iğne yaparak da dört tane sık iğne trabzanın üzerine, bir tanesini böyle iki inci arasındaki ipe yapıyorum arkadaşlar. iki zincir, bir ileriye bir trabzan, sonra dört zincir tepesine batıyorum. Böyle sık iğne yaparaktan iki oldu, üç, dört sık iğne yaptım. Beşinciyi de bu araya batıyorum arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. iki zincir çektim. üç zincir çekince fazla geliyor. Ondan iki zincir çekiyorum. Hani böyle şey oluyor. Güzel durmuyor o yüzden. dört zincir tepesine başına dolamadan bir, iki, üç, dört defa battım. Beşinciyi böyle dediğim gibi araya batıyorum. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Çok basit. İnşallah memnun kalırsınız. Ee, böyle küçük, en küçük inci alırsınız tuhafiyeden. Metre olarak satılıyor. Ben sanırım metresini bir liraya almıştım. Hani farklı bölgelere göre yani tuhafiyeler farklı fiyatlar da verebilir. Hani bilmiyorum, tam da emin söylemeyeyim. Belki eşittir fiyatlar. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız da mutlu olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.